Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Nefise. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf iletken ve yalıtkan maddeleriyle direncin bağlı olduğu faktörlerin testini çözeceğiz. Hadi başlayalım. Başladım. Yukarıdaki cümlelerde yer alan boşlukları anlamlı bir şekilde doldurulacaktır. Bu boşluklara sırasıyla aşağıdaki ifadelerden hangisi yazılmalıdır? Elektrik enerjisini ileten maddelere nokta nokta maddeler denir. Arkadaşlar neydi? Birisi ısıydı, diğeri enerjiydi. İletken maddeler deniyordu. Maddelerin enerjisini ileten maddelere iletken madde denir. Doğru arkadaşlar. Elektrik enerjisini iletmeyen maddelere ise yalıtkan maddeler deniyordu. Bu da oluyor. Yani cevabımız Bolu. Yukarıdaki şekilde üzerinde maddeler yazan kutucuktan başlayarak oklar takip edildiğinde hangi çıkışa ulaşılırsa yalnızca yalıtkan maddelerin yazılı olduğu kutucukları takip edilmiş olur. Maddelerimiz demir ve tahta. Tabii ki de tahta yalıtkan olduğu için tahta kısmından gidiyoruz. Hatta şöyle yapalım. Tahta kısmından gidiyoruz. Sonra arkadaşlar bize altın ve plastik soruyor. Tabii ki de plastik yalıtkandır. Cevabımız Denizli oluyor. Bakalım. Evet. Diğer soruya geçelim. Yukarıdaki elektrik devrelerinde test ucuna aşağıdaki ifadelerden hangisi eklenirse devredeki ampul ışık verir? Arkadaşlar ben şunu şöyle kodluyoruz. Ee, ışık verecek. İletken I yani yazalım. Işık vermeyecek. Buna da yalıtkan. Bize ışığı verecek soruyor. O yüzden iletken arayacağız. Kalemin ucu iletkendir. Kuru tahta yalıtkandır. Plastik tarak yalıtkandır. Cam bardak da yalıtkan olduğu için cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Aşağıdaki verilen iletken, yalıtkan maddeye örnekleriyle yapılan eşleşme, eşleştirmelerden hangisi yanlış, hatalıdır? Sirke arkadaşlar iletken midir? Ee, tabii ki de iletkendir. Sıvı iletkendir. Evet. Defter katı iletkendir. Doğru. Şekerli su sıvı iletkendir. Doğru. Alüminyum folyo katı iletken. Arkadaşlar buradaki C'dir çünkü şekerli su sıvı iletken değildir. Yalıtkandır arkadaşlar.
Seçeneklerden hangisinde e, gümüş alüminyum da gümüş alüminyuma göre daha iyi bir iletkendir? Ancak çevrede elektrik iletimi amacıyla kullanılan maddeler incelendiğinde alüminyum daha sık kullanıldığı görülmektedir. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisi doğru olarak ifade edilmiştir? Arkadaşlar burada gümüş ve alüminyum karşılaştırılmış. Gümüş e, daha çabuk eskir, gümüş daha zor şekil alır, gümüş suya karşı dayanıksızdır. E, gümüş alüminyuma karşı pahalıdır. Tabii ki de D arkadaşlar. E, çünkü çok e, zor çıkarılan, yani alüminyuma göre daha az bulunan, daha zor çıkarılan, daha pahalı bir e, maden çeşidi olduğu için e, doğru cevabımız D'dir. Yukarıdaki görselde verilen bir, iki, üç ve dört numaralı e, numaralandırılmış kutucuklar iletken ya da yalıtkan yazılarak doldurulacaktır. Kutucuklar aşağıdakilerden hangisi gibi doldurulursa doğru bir şekilde doldurulmuş olunur. Arkadaşlar bunu da yapmıştık. Bu tarafı neydi? İletkendi. Hemen bunu da yazalım. İletken, i yazıyorum. Burası yalıtkandı. Burası da yalıtkan, burası da iletkendi. Yani arkadaşlar birincimiz iletken, doğru. Ee, burada da biri iletken demiş ama burada biri yalıtkan dediği için burayı çiziyoruz. Burada yalıtkan demiş, burayı da çiziyoruz. Ee, ikiye yalıtkan demiş, her ikisi de doğru yine. Buraya iki, e, üçe e, iletken demiş ama cevabımız yalıtkan olacağı için şu şekilde cevabımız B oluyordu. Doğru. Yukarıdaki kutucuklarda yer alan maddelerden kaç tanesi katı iletken cisimlere göre örnek gösterilebilir? Metal kaşık e, bize ne soruyor? Katı iletken. Tabii ki de ilk önce sıvı olanları elemek gerekiyor. Saf su, e, sirke, tuzlu su, şekerli su. Geriye e, bunlar kalıyor. İletkeni soruyor. Katı iletken. Gümüş yüzük, silgi var, metal kaşık, bir de jant var arkadaşlar. Burada metal kaşık tabii ki de iletir. Çelik jant da iletir. Ee, ama arkadaşlar silgi de iletir, iletmez. Çünkü arkadaşlar silgi katı yalıtkanlardandır. Seçeneklerde yer alan ifadelerden hangisi elektrik kazanlarından korunmak için alınacak tedbirler arasında yer almaz? Elektrik direklerine tırmanmamak.
Tabii ki de alınabilir bu. Elektrik prizlerine yabancı cisimler sokmamak. Evet arkadaşlar. Türk Standartlar Enstitüsü belgesi bulunan elektrikli araçları tercih etmek. Evet. Prizlerin üzerine güvenlik amacıyla iletken kapak takılmalı. Evet arkadaşlar, cevabımız e, Denizli'dir. Çünkü tedbir değildir. Güvenlik amacıyla iletken e, priz değil, yalıtkan priz takılmalıdır. Çünkü iletken prizde kapı elimiz değdiği an elektrik çarpar. E, yukarıdaki cümlelerde yer alan boşlukları anlamlı bir şekilde doldurulacaktır. Bu boşluklara sırasıyla aşağıdaki ifadelerden hangisi yazılmalıdır? Maddelerin elektrik enerjisini iletmesine karşı gösterdiği zorluğa ne denir arkadaşlar? Tabii ki de direnç denir. Biz ee, şöyle sizin kafanızı karıştırmamak için akımı daha öğrenmedik. Bu yüzden böyle çizdim. Bir elektrik devresinde elektrik enerjisinin iletmesine karşı zorluk artarsa lamba parlaklığı, hani bunlar zıttı, artarsa azalıyordu. Arkadaşlar hatta benim dirençlerle ilgili videomda da bu testi vardı. Biraz daha farklıydı. Bu sorunun aynısı vardı. Onu da izlerseniz e, özellikle altıncı sınıflar daha iyi pekiştirmiş olursunuz. Cevabımız C oluyor. Aşağıdakilerden hangisi elektrik direncinin miktarını etkileyen faktörlerden biri olarak kabul edilemez? İletkenin e, uzunluğu, iletkenin kalınlığı, iletkenin rengi, iletkenin cinsi. Arkadaşlar bu soruda çıkmıştı. Tabii ki Ceyhan'dı bu. İletkenin rengiyle alakası yok. Kırmızı olur, mor olur, sarı olur. Bu soruda çıkmıştı. Aşağıdakilerden hangisi bir elektrik devresindeki direnç miktarını ölçmeye yarayan aracın göstergesi? Arkadaşlar ben size bunun isimlerini söylüyorum. Siz kendiniz bulmaya çalışın. Direnç ölçer, e, cep saati, termometre, e, metre. Tabii ki arkadaşlar Adana adı üstünde e, direnç ölçer. Direnci ölçüyor. Bir iletken telin direncini arttırmak isteyen bir kişi yukarıda verilenlerden hangisini ya da hangilerini gerçekleştirirse kesinlikle amacına ulaşır. Uzunluğu e, artar, dik kesit alanı artmakta, e, cinsini değiştirmekte. Arkadaşlar buna da tabii ki de Adana diyoruz. Dik kesit alanı arttırmak ve cinsini değiştirmekle alakası yoktu. Uzunluğunu arttırmak, evet. Uzunluğu arttıkça uzun sürüyordu. E, kısaldıkça kısa sürüyordu. Görseldeki araçlardan hangisi direnci yüksek iletken kullanılmasına gerek yoktur? Tabii ki arkadaşlar Denizli, çünkü e, motoru var. O yüzden de motor olduğu için kendi kendine de dönebiliyor. Seçeneklerden hangisinde direncin birimi doğru olarak ifade edilmiştir? Volt, amper, ohm, kalori. Tabii ki arkadaşlar e, ohm'dur. Burada videomuz bitiyor arkadaşlar. Bir dahaki videomda etkinliklerini yapacağım altıncı sınıfın. Bu video çok uzun olduğu için etkinliklerini şimdi koymadım.
Anlamadığınız soru varsa bana yazın, ben size cevap veririm. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalımı beğendiyseniz like atın, e, abone olun ve yorumlara anlamadığınız soruları yazın. Görüşmek üzere.